Arkadaşlar bugün sizlerle ameliyat oyun oynayacağız. Hemen başlayalım. Next diyoruz. Next. Next. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şöyle bir tane ameliyat seçimi yapacağız. Şunu yapalım. Bakalım bu mu acaba? Aa, bu muymuş. Next. Ne yapacağız acaba burada? Herhalde şurayı keseceğiz. Makas. Aa, evet burada. Makas. Abi kıyafetimi kesme abi. Makine almadan herhalde ameliyat olmaz. İlkten makine koyalım. Aynen doğruymuş. Hmm, on. Kolumu niye kapattın abi? Kolumu. Ne alacağız acaba burada? Kafamdan sallayayım. Abone alayım. Olmadı. Şunu deneyeyim. Bunda bir şey tutacağız herhalde. Pamuk. Evet pamuk. Evet kola sürüyoruz bunu. Evet arkadaşlar. Next. Next. Burayı açma için bir şey herhalde şu. Şu herhalde. Evet. Arkadaşlar bulduk. Şöyle. Şöyle bir kamerayı iki dakika düzelteyim. Şunu çekiyoruz aşağı doğru. Oo çok kötü. Şu mu? Evet bu. İçine çeken makine bunu gördü görmez tanıdım zaten. Ne oluyor lan? Ne yapacağız acaba burada? Ha, şu mu? Değil. Bu mu? Böyle bakalım. Aa, içindeki şeyleri açtı. Iy. Çok kötü görünüyor arkadaşlar. Ana hastayı kaybediyoruz. Heh. Ne yapacağız da şimdi?
Ana kaybettik. Play again. Bu sefer diğerini yapalım arkadaşlar. Hastayı kaybettik. Hastayı. Şu ortadakini yapalım. Bu ne acaba? Şu ne? Şu bacak herhalde, şu da kola benziyor. Aa, bunlar yapılmıyor mu? Bunu yapacağız. C diyelim. Yaptığımız yerlerden yürüyelim arkadaşlar. Şunu tıklamıştık. Diyoruz. Next. Bunu, bunu kesiyoruz. Nerede makas? Evet. Kes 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 kes. Şunu da kes. Evet. Bunda ne yapıyorduk? Makine bağlıyorduk önce. Doğru hatırladım. Şuraya makineyi bağlıyorduk. on diyecektik burada da. Evet. Doğru. Burada kolu mu kesiyorduk? Yok. İlkten pamuk sürüyorduk. Heh, aynen. Şununla pamuk nerede? Şu. Evet. Kola sürüyorduk böyle. Tamam. Next diyoruz. Next. Şunu alıyorduk. Evet. Çek çek çek. Gel buraya. Bak bak bak. Çek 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 çek. Çek. Aferin sana. Şuradaki tezekleri temizliyorduk. Evet. Şurayı bir yere açıyorduk hatırladığım kadarıyla. Şununla. Evet. Ondan sonra evet, orayı da şöyle alıyordu şöyle kenara doğru. Ondan sonra ne yapıyorduk? Bu mu? Aynen. Aa, bu değilmiş. Hangisi acaba? Bu değildir herhalde. Ne yapacağız? Ha. Şunları alacağız. Burada ne yapacağız? Aa! Anam anam anam.
Burada ne yapacağız? Ah. Ne biçim ameliyat bu ya? Çivi sokuyorlar adamın ne bedenine resmen ya. Tövbe estağfurullah ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Çivi sokuyorlar resmen adama ya. Adamı ameliyat mı ediyorlar, öldürüyorlar mı belli değil ya. Aa, bunu alıyoruz. Yo, yanlış. Bu mu? Aynen. Ey Allah'ım yarabbim. Bir de geçiriyorlar geçiriyorlar ya. Mesela adamın bedenine çivi sokuyoruz ya. Allah'ım ya, öldürecek miyiz belli. Bu adam, adam ya karı. Neyse. Böyle bu şekilde hayatta kalıyorsa arkadaş. Benim adım da Yunus Emre değil lan. Ama kalırsa benim adım Yunus Emre. Şaka yaptım. Kapatmak için ne yapacağız? İp mi? Aa, yanlış tıkladım. Şu mu? Aynen. Aynen. İp bu muymuş ya? Ben ip gibi değil ya bu. Ne olacak ya? Bir tıklıyorum tıklıyorum olmuyor ya. Bir şey daha mı alacağım acaba? Allah Allah. Dur bir dakika. Allah Allah. Böyle basılı falan mı kalacağız ya? Sürekli basacağım mı acaba? Aa. Vallahi oldu.
Allah bitti. Aa, karıymış. Ameliyatı başarıyla sonlandık. Puh, play. Ameliyat aynı mı peki? Yeni bir ameliyat yapacağım ama. Ameliyat aynı mı? Aynı. Aynen aynı. Evet arkadaşlar, bir ameliyat videosunun sonuna geldik. Böyle daha çok video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar. Bay bay.